Merhabalar sevgili Özgürüz takipçileri, Ankara Kulisi programına hoş geldiniz. İyi bir gün geçirmenizi dileyelim. Biraz da sakin bir gün geçirmenizi dileyelim. Daha da yoksullaşmadığımız günler dileyelim. Malum dün herhalde son ayların en hararetli, en hareketli ve en merak dolu günlerinden birini geçirdi Türkiye. Ee, bir yanda yüzde elli artı bir tartışmasıyla başlamıştı her şey. Erdoğan'ın e, Karamollaoğlu ile görüşmesi, yüzde elli artı bire ilişkin açıklamaları, A K P içerisinden ulaştığımız kaynakların Erdoğan bu konunun tartışılmasını istiyor bilgisini vermesiyle zaten gergin bir güne başlamıştı aslında Ankara. Ve Erdoğan bir yerde, özellikle grup toplantısındaki faiz konuşmasına geleceğiz. Orası apayrı bir nokta. Verdi mesajını, yüzde elli artı bir parlamentonun gündemindedir dedi. Apar topar da Bahçeli ile görüşmeye gitti. Bahçeli ile ayrıntılarıyla ne konuştuğuna dair tam bir bilgi olmamakla birlikte şunu biliyoruz ki e, kabine değişikliğine ilişkin de bir görüş alışverişi gerçekleştirmiş Cumhur İttifakı'nın ortakları. Yani Erdoğan ve Bahçeli arasında bir de kabine değişikliğine ilişkin bazı konular konuşulmuş. Tabii ki esas konu yüzde elli artı bir konusu. Ve tabii ki bir de Erdoğan'ın faize ilişkin açıklamaları vardı. Faizin yarattığı, faiz indiriminin yarattığı ve üstüne üstlük bir de Erdoğan'ın açıklamalarının yarattığı facia, Euro'da on iki lirayı ve dolarda da neredeyse on bir liraya yakın bir seviyeyi görmemize yol açtı. Ama şimdi gelin hep iktidardan konuşuyoruz. Yani iktidar cenahından gelen kulisleri sizlerle paylaşıyoruz. Bugün ise aslında son aylarda artık iktidarın gündeminin peşine takıldığı muhalefeti konuşmak gerekecek. Zira artık Erdoğan ve Bahçeli, yani Cumhur İttifakı değil, e, bunun tam tersine e, baktığımızda Akşener, Kılıçdaroğlu ve e, yeri geldiğinde H D P, DEVA, Saadet e, ama özellikle tabii ki Akşener ve Kılıçdaroğlu. Hele ki son aylarda Kılıçdaroğlu gündemi belirliyor. Muhalefetin açıklamalarının peşine iktidar takılıyor. Daha önce biliyorsunuz atakta olan iktidardı. İktidar ortaya bir tez atardı, bir tartışma atardı. Muhalefet bunun peşine takılırdı. Fakat artık değişti. Aylardır e, bir yerde <laughs> şunu söylemekte fayda var ki e, muhalefetin e, açıklamalarına laf yetiştirmeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve iktidarın bu duruma geldiğinin farkında olan muhalefetin yeni bir stratejisi var elbette. Şimdi malum dün Türkiye Erdoğan'ın faiz açıklamalarının paralelinde yüzde elli artı bir ve Cumhur İttifakı'ndaki kriz konusuyla çalkalandı ve acil bir toplantı gerçekleştirildi Millet İttifakı'nın önemli iki partisi arasında C H P ve Akşener, C H P lideri Kılıçdaroğlu ve İYİ Parti lideri Akşener bir araya geldi. Ekonomi kurmaylarından oluşan bir heyetle bir araya gelindi.
Ve o görüşmede ekonomi konuşuldu. Ekonomiye dair ne gibi adımlar atılabilir? Bundan sonraki süreçte neler yapılmalı? Biz iktidara geliyoruz. Bizim projemiz ne? Halka ne gibi vaatler sunmalıyız? Ne gibi taahhütler vermeliyiz konusunda artık iki partinin ekonomi kurmayları sık sık bir araya gelecekler ve bu konuya ilişkin çalışmalar yürütecekler. Yalnız öyle görünüyor ki bu çalışma iki partiyle kalmayacak. Buna başka partiler de eklenecek. Malum anayasa çalışmaları için altı parti bir araya geliyordu. Öte yandan esas dikkat çekici olan konu ise Kılıçdaroğlu'nun da Akşener'in de biz halkın gündeminden yanayız. Bizi aile içi kavga ilgilendirmiyor minvalinde yaptığı açıklamalardı. Şimdi e, Kılıçdaroğlu ve Akşener görüşürken bir C H P'li e, isimle görüştük. O C H P'li milletvekili dedi ki bizim gündemimizde ekonomi var. Biz ekonomiyi konuşacağız. Millet İttifakı olarak halkın esas gündemi olan ekonomiyi konuşacağız. Katolik nikahıyla birbirine bağlanmış olan e, M H P'nin ve A K P'nin aile içi kavgaları bizi ilgilendirmez. yüzde elli artı biri de getirseler, yüzde altmışı da yetmişi de kırkı da yirmiyi de getirseler artık gidiyorlar. Bu nedenle biz o telaşa bakmıyoruz. Biz iktidara geliyoruz. Kendi telaşımızla ilgilenmemiz gerekiyor biçiminde bir değerlendirme yaptı. Zaten hemen ardından Kılıçdaroğlu ve Akşener'in esasen gündemlerine ekonomiyi almaları ve ekonomi üzerinden değerlendirmeler yaparken A K P ve M H P arasında artık iyice ayyuka çıkan yüzde elli artı bir konusuna pek de girmemeleri, uzak durmaları da bunu gösteriyor. Kısacası muhalefet kendi oyununu kurmuş durumda. Muhalefet ekonomi üzerinden, muhalefet kendi gündemi üzerinden Türkiye ile, halkla, yurttaşla, vatandaşla buluşmayı sürdürecek. İktidar ise e, öyle görünüyor ki kendi içerisindeki bunalımları bir süre daha yaşamaya devam edecek. Çünkü önümüzdeki günler bize başka değişikliklerin işaretçisi gibi geliyor diyelim ve Ankara Kulisi'ni bugün kısaca böyle noktalayalım. Çünkü e, esasen bugün iktidarı değil, muhalefeti ve muhalefetin kurduğu kendi oyununu konuşmuş olduk. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek Ankara Kulisi'nden. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, bizden ayrılmayın.